Bu nedir? Bunu kaldırın. Lütfen bunu kaldırın. Bunu yayınlamayın ya.
Hayatım ses, türküyü söyleyen sen. O sese sahip.
Tamam, ben nerede bileyim böyle olacağını. Gerçekten kaldırın bunu.
<laughs> Performansını beğenmedin mi?
Vallahi kaldırın ya. Hayır.
Ama sen onu seyircilerimize söylemedin ki.
Hem o
Gülşen senle yola çıkan yolda kalır biliyorsun.
Lütfen bunu kaldırın. Lütfen bunu kaldırın.
Vallahi sen ikizler burcu. Ne burcusun sen? Sen ne burcusun?
Bilmiyorum ki.
Belli. Tövbeler olsun burcumu değiştiririm.
Sen de mi?
Tövbeler olsun.
<laughs> Vallahi.
Hayatım sen e, çok değişken bir insansın. Kendi eylemlerinin sorumluluğunu almayıp başkalarına yıkıyorsun. Türküyü kim söyledi?
Tamam ben söyledim ama ben nereden bileydim, bileceydim böyle olacağını.
Ses senin. E
Vallahi
Sese değil ama
biliyorsun
çok kötü gerçekten.
kırmızı eşarba
karşında sen bunu bana söylemedin
Tamam
takılmış sanırım.
ki.
ona bugün bir tane daha söyleyeceğim ama e, o olmamış. Onu kaldırın.
Yeni versiyonunu mu